Keşanlı Zeki, Güdük Zeki, Kel Zeki, Tatar Zeki.
Olsa olsa eşek kafalı Zeki olur Zeki.
Hasan Paşa? Bu ne hal?
Gerçekleri göremeyecek kadar sana aşığım diyelim.
Madem sınava girmeyenler sınıfta kalıyorlar, o zaman bu ezikler de sınava girmeyecekler.
Yani baş başa kalabileceğimiz bir yer olsa keşke. Deniz kenarı olur. Hatta havalar daha güzel olursa denizin içi de olur.
Ayşe, Fatma, Fatoş, bu sucuklar çok hoş.
Varoş, alt sınıf insanı, pleb, parya, köle.
Gönlü aşık, kendi aşık bir şair Halil Sezai olarak isyan!
Buyur. Yok, teşekkür ederim.
Ya olur mu canım ya? Erkek adamsın, bir yerleri şişer vallahi Allah korusun.
Bana eşlik etmenizi istiyorum efendim.
Ay, kabul ediyorum. Cevabım evet.
Aşkım, siz Güney'le tanışmışsınız. Ben de kız arkadaşıyım Günçiçek.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.